Yatağına uzandın. Yastığın başının altında yorganın seni nazikçe sarıyor. Burası senin güvenli alanın. Gözlerin ağırlaşıyor, nefesin yavaşlıyor. Günün bitti. Şimdi sadece rahatlıyorsun. Huzur seni buluyor. Karnının içinde yuvarlak ve tertemiz bir gölet hayal et. Göletin yüzeyi pürüzsüz, ay ışığı gibi ışıkla parlıyor. Göletin kenarında sana ait bir kapak var. Bu kapak çok güçlü ve güvenli. Sen istediğinde açılır, sen istemediğinde kapalı kalır. Bedeninle aranda sevgi dolu bir işbirliği var. Şimdi kendine şunu söyle. Mesanem güçlü. Ben büyüdükçe o da güçleniyor ve kontrol etmeyi öğreniyor. Gece olduğunda beynim bana işaret veriyor. Ben bu sinyali duyabiliyorum. İhtiyaç duyarsam uykumdan uyanabiliyorum. Göletin çevresi ışıklarla doluyor. Bedenin uykuda bile sinyalleri duyabilen bilge bir dostun gibi. Şefkatle kendine tekrar et. Bedenim benimle işbirliği yapıyor. Kaslarım güçlü. Kontrol bende. Göğsünde bir ışık kristali parlamaya başlıyor. Bu kristal sana her an şunu hatırlatacak. Ben güvendeyim. Ben güçlüyüm. Benim kontrolüm bende. Kalbin ritmik ve huzurlu. Zihnin berrak. Utanç ya da kaygı duyarsan kristalin ışığıyla çözülüp gidiyor. Kendi kendine nazikçe söyle. Gece boyunca huzurluyum. Kaygılarımı bırakıyorum.
Bu sadece bir süreç ve ben her gün biraz daha güçleniyorum. Şimdi uykunun kıyısındayken zihnin berrak ve sakin. Yatmadan önce tuvalete gitmek benim için kolay ve doğal. Gece boyunca kuru kalmak her gün daha da kolay. Sabahları kuru ve rahat uyanmak bana mutluluk veriyor. Gece boyunca kuru kalmak her gün daha da kolaylaşıyor. Göletteki su tıpkı bedeninin doğal ritmi gibi dengeli. Kapak senin kararınla çalışıyor. Sen de bu güveni hissediyorsun. Bedenim bana ihtiyacım olduğunda haber veriyor. Sinyali duyduğumda kolayca ve güvenle uyanabiliyorum. Her gece vücudumu daha iyi hissediyorum. Kontrolüm artıyor. Şimdi yatağının etrafında koruyucu bir ışık çemberi belirdiğini gör. Bu çember sıcak ve yumuşak bir kalkan gibi seni sarıyor. Sen derin uykuya dalarken bile bu ışık sana fısıldıyor. Uyku güvenli. Ben güvendeyim. Bedenim güçlü. İçimdeki gölet dengede. Kapak güvenle kapalı. Gerektiği zaman uyanırım. Kontrol bende. Mesanem güçlü. Sinyali duyuyorum. Gerekirse uyanıyorum. Kuru uyanmak her gün daha kolay. Kontrol bende. Şimdi göğsündeki ışık kristali kalbini ısıtıyor. Göletin yüzeyi dingin, kapak güvenle kapalı. Nefesin sakin, omuzların gevşek. Ve sen kuru, huzurlu, güvenli bir geceye doğru usulca dalıyorsun.
Sabah olduğunda kuru ve gururlu uyanacaksın. Çünkü sen güçlüsün. Bedeninle işbirliği içindesin. Kontrol sende. Tatlı rüyalar minik.